Aa, Nazlı.
Merhaba Gülden.
Ee, nasıl Ergun?
Of. Ya aynı yani, bir gelişme yok. Öyle yatıyor.
Yani bir daha gider görürsün arkadaşım, ne diyeyim yani, üzülme.
Ay.
İnşallah iyileşir hemen.
Ya nasıl gidip göreceğim Gülden? O kadar zor ki sen nasıl girdin biliyor musun içeri? Abi burada mısın sen ya?
Nazlı.
Abicim. <clears throat>
E ne var senin elinde?
Bir şey yok benim elimde.
Bir bakayım bakayım.
Abi. Öf ya.
Hemşire şapkası mı?
Evet.
Ne arıyor sende?
Abi şimdi... E...
Ne?
Ya ne demek ne? Sana söyledim ya işte Ergun'u görebilmek için hemşire kılığında geçti hastaneden diye.
Söyledim mi ya abi?
Söyleyecek tabii. Ben onun kocası, senin abinim. O yoğun bakımda yatan Ergun da benim en yakın arkadaşım. Bana söyleyecek tabii, tamam mı?
Tamam abi.
Nasıl Ergun durumu yani, var mı bir?
Hiçbir değişme yok ya. Öyle yatıyor abicim. Yok, iyi değil.
Yapma ya. Baba?
Aa baba.
Hoş geldin babacığım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Kızım o senin o kıyafetin ne öyle ya?
Bu mu babacığım? Bu şey e, beyaz e, bir kıya- moda beyaz. Çok moda bu yıl. O yüzden giydim.
Ne acayip ya, şey hemşireye benzemiş ya.
<laughs> Evet.
İyi şey zaten yani e, bu sonbahar kış modasının teması bu. Hemşire. <laughs>
Evet.
Hemşire tema.
Evet hemşire.
Canım babam modayı mı takip ediyor kızlar yani, siz de ne yaptınız? İşi var gücü var adamın, bir sürü şeyle uğraşıyor. Modayı mı takip edecek babam?
Hiç. Oldu o zaman şey yapayım ben gideyim, görüşürüz babacığım.
Hadi.
Ee, evde, hoşça kalın.
Hadi Nazlı.
Haber ver olur mu?
Tamam.
Bir şey olursa haber ver bana. Hadi. Babacığım hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhaba.
İyi misin baba?
İyiyim, iyiyim ben ya. Gayet iyiyim. Çok iyiyim, çok, çok iyiyim. O şeyler var hani size verdiğim biletler var.
Ay evet babacığım ya. Ay o biletler yok mu o biletler? Size çok teşekkür ederiz. <laughs>
Yani babam var ya babam Hızır gibi adamdır.
Yani.
Yani nasıl o biletleri arıyoruz, hiçbir yerde bulamıyoruz. O bilete nasıl ihtiyacı, nasıl arıyoruz? İşte babam öyle Hızır gibi yetişir. Al oğlum bileti der. Böyle bir adamdır benim babam.
Gerçekten öyle, gerçekten.
Aslan babam.
Hızır gibi yetiştiniz vallahi. Çok çok sevindik.
Ee, evet, evet.
<laughs>
Yetişirim öyle. Çok güzel, çok acayip yetişirim. Çok iyi yetişirim. De şimdi o biletler e,
Ya baba o biletleri var ya ben nerelerde aramadım, kimlere sormadım biliyor musun? Hiçbir yerde yok. O bileti bulmak bahis bile mümkün değil yani. Sana nasıl teşekkür etsek babacığım ya? Vallahi çok teşekkür ederiz baba ya. Yani sayende herkesten önce seyredeceğiz filmi. Yani inanılmaz bir şey.
Ay evet ya. Çünkü Mavi Mavi hepimizin beklediği filmdi ve bilet yoktu sayenizde.
Yılın filmi.
öyleymiş. Of, evet, evet. Ya, tabii şimdi, şimdi şöyle bir şey de var. Ee, bir filmi ilk seyretmek de bazen çok iyi değildir ya.
Ne- neden?
E, Şimdi e, film kötüyse, o diyelim ki film kötü. İlk sen seyrettiğin zaman yani haybeye vakit kaybetmiş oluyorsun. Halbuki senden önce birisi seyretse, sana gelip ya gitme o filme kötü dese haybeye vakit kaybetmemiş olacaksın bak. Yani öyle
Baba, İbrahim Tatlıses sonuçta yani ne kadar kötü olabilir ki? En azından üç beş tane türkü patlatacak yani filmde, değil mi?
Ay bir de ben neyi merak ediyorum biliyor musunuz? Hülya Avşar'ı. Ay nasıl bir aşk yaşayacaklar kim bilir filmde.
ben de en çok e, onu, o bölümü merak ediyorum. Hülya Avşar bölümünü merak ediyorum. Evet. E, neyse yani annen de aslında çok merak ediyor. Esas annen çok merak ediyor canım.
Ay o zaman siz bence ne yapıp edin annemi hemen o filme götürün.
E Yani.
Evet, onu götürmem şart. Doğru. Evet.
Ama neyse ben söz veriyorum filmin sonunu size asla anlatmayacağım. Şimdi gidip kendime güzel bir kıyafet seçeyim. Bir saniye.
Hadi bakalım. Vallahi çok makbule geçti baba. Yani o biletleri verdin. Yani o kadar mutlu ettin ki bizi. Anlatamam babacığım. Tekrar tekrar teşekkür ederim.
Şimdi ben de tekrar tekrar bir şey değil.
Bir sıkıntı yok değil mi baba?
Geçiyordum uğradım ya. Tabii geçiyordum uğradım. Ben kalkayım ya.
Baba çay denmeseydi.
Ya ben kalkmaz. Hadi bakalım. Hoppa. Hop.